Baba,
Ne var yavrum?
bak kimler geldi.
Niye geldiniz? Bir şey mi oldu?
Af dilemeye, seni almaya geldik.
Ya anneniz?
Geldi. İçeri giremedi de, bahçede.
Hoş geldin evine.
Özlemişim. Kokusunu bile özlemişim.
Bir daha ne onu, ne de bizi bırakıp gitmeyeceksin değil mi baba?
Allah bizi bir daha ayırmasın. Amin.
Anne, hadi.
Sana bir şey daha göstermek istiyorum.
Neymiş o?
Gel benimle.
Gene nereye sürüklüyorsun beni?
Kapa şimdi gözlerini.
Allah aşkına yeni bir oyun daha yapma bana şimdi.
Yok, vallahi oyun değil. Hadi kapa gözlerini.
Pekala, kapattım. Allah'ım, bu kadın ne zaman adam olacak?
Gel. Aç şimdi bakalım.
Bunlar ne arıyor burada? Satmadınız mı?
Hayır.
E, evin borcu ne olacak?
Onu ödedik.
Nasıl ödediniz?
Söylersem şaşarsın.
Meraklandırma beni, söyle hadi!
Vecihi.
Vecihi mi?
Evet, bunların satılmasına gönlü razı olmadı.
Ee?
Evlenmek için biriktirdiği parası varmış. Yaşar Bey nasıl olsa Fikret'i bana vermiyor. Ben de başkasıyla evlenmeyeceğime göre alın bu parayı dedi.
Yahu ben bu adama deli derdim de inanmazdınız.
Usta!
Hoş, hoş geldin!
Öpeyim.
Sağ ol. Sağ ol.
U, usta!
Ne var?
Şey, şey, şey diyecektik de...
Ne diyecektiniz?
Bir daha seni hiç üzmeyeceğiz.
Ad, ad- adam olacağız.
Söz veriyorlar.
Deli olanlar, zaten beni hiçbir zaman üzmediniz ki.
Ver paramı geri Yunus!
Para yok, etme bana bunu.
Kim kime diyor la? Ver o zaman buradan bana bir kat!
E dedim ya hepsini sattım.
Ben anlamam efendi, ben katımı isterim, katımı, katımı!
Şuna bak be! Bunu da dolandırmış.
Ya.
Şuraya bak!
Ne oluyor?
İnşaat çöküyor! Kaçın! İnşaat çöküyor!
Bakma, kaçma, kaçma, Allah razı olsun!
Oo, yaprak dolması! Pek de güzel yaparsın.
Ben yapmadım ki, İsmet pişirdi.
İsmet ne zamandan beri yemek yapıyor?
<laughs> Bugün başladı.
Nasıl olmuş baba?
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Baba salatan da geldi.
Vay vay vay, bu ne güzel salata böyle!
Ben yaptım.
Aferin! E hani benim beyaz peynirim?
Aa, unuttuk.
Şimdi getiririm.
Sen otur, ben getiririm. Ben açarım.
Her şey bıraktığın gibi duruyor demiştin ama... bakıyorum ben yokken her şey değişmiş bu evde.
Onları değiştiren sensin. Baba, Yunus amca geldi.
Hangi dağda kurt öldü Yunus? Sen bu evin yolunu bilir miydin?
İlişme bana Yaşar. Çok kötü.
Ya! Geç otur şöyle.
Babaannenin elini öpsene.
Ya kızarsa?
Sende bir hal var Yunus.
Bitti. Her şey bitti. Mahvoldu.
Ne diyorsun? Biten ne?
İnşaat çöktü.
Çöktü mü? Ben sana söylemiştim be Yunus.
Ya, söylemiştim.
Ölen filan oldu mu?
Hayır.
Oh, neyse ona şükür.
Ama ben bittim. Yıkıldım.
Olur mu öyle şey?
Ne elde kaldı ne avuçta. Ben bundan sonra ne yaparım?
Çalışırsın.
Neyle?
Ne demek neyle? Bileğinin gücüyle, alnının teriyle. İnsan namusuyla çalıştıktan sonra, kimsenin hakkını yemedikten sonra... yıkılır mı be Yunus?
Haklısın.
Baba, öpeyim. Geçmiş olsun. Üzme kendini. Bundan sonra beraber çalışırız.
Oğlum benim. <laughs>
Ha şöyle! <laughs> Kendine gel, toparlan! Nezaket, koyun sofraya bir tabak daha. Duyuyor musunuz?
Bu onun sesi!
Kimin sesi?
Vecihimin!
Geliyor baba, seninki geliyor!
Yandık! Tutun masayı! Koşun!
Çocuklar!
Herkes bir şey tutsun!
Ha, ne, ne oldu Yaşar?
Tut, büfeyi tut! Vecihi geliyor!
Vecihi de kimdir?
Kim olacak? Başımın belası!
Baba, vallahi ben çağırmadım! Bu sefer başka türlü geliyor, Allah korusun!
Sıkı tutunun!
Tutun sıkı tutun, uçak geldi!
Vecihim! Ah, bir şey yok ya Vecihim!
Hayır Fikret'im. Yaşar Bey, affedersiniz. Özür dilerim, küçük bir kaza oldu galiba.
Sonunda yapacağını yaptın, şu evi tepemize yıktın değil mi?
Ha? Ha, asıl, efendim ziyaretimin sebebine gelince...
Biliyorum, kızı isteyeceksin.
Ben de biliyorum, siz de vermeyeceksiniz.
Peki ulan peki, verdim gitti. Ama bir daha tepemde dolaşmak yok, tamam mı?
Aa, tamam!
Vecihim! Vecihim benim! Vecihim! Canım Vecihim!